Diana and Roma Family.
Hadi, hadi, hadi.
Roma, bilgisayarda çok uzun süre geçiriyorsun.
Efendim? Tamam. Bitti.
Hı hı.
Tamam.
Güzel.
Güle güle. <laughs> Oyun zamanı. Vay be. Ha? Bu nedir? Baba yardım et.
Ha? Roma ne oldu?
Yardım et.
Ha? Bu da ne? Doktora gitmeliyiz. Hadi, hadi kalk.
Ha ha. <laughs>
Vay be.
Merhaba.
Merhaba doktor.
Merhaba.
Doktor, bilinmeyen bir hastalığı var.
Yardım edin.
Oliver, bana büyüteci getirir misin?
Tamam. Hmm. Buldum. Bu. <laughs> Rica ederim.
Sağ ol.
Oh.
Pekala. Hmm. Roma, çıkartma var burada.
Ne?
Ne? Ha?
Söyle bana, öncesinde ne yaptın?
Um, video oyunu oynadım.
Uzun süre oynadı.
Hayır, hayır, hayır.
Doktor, bir şeyler yapabilir misiniz?
Hmm, ne yapacağımı biliyorum. Video oyunları oynamak yerine kitap okumalısın, tamam mı?
Tamam. Hmm. Çiftçi tüm hayvanları kontrol için traktörü gönderdi. <laughs> Vay be.
Roma çıkartma çiçeği hastalığın geçti.
Yaşasın.
Süper.
Aletlerle çok fazla vakit geçirmek iyi değildir.
Sağ ol doktor, anladım.
Güle güle.
Hadi gidelim.
<laughs> Öğle yemeği vakti.
Fast food'a bayılırım.
Hmm. Ha? Ah hayır. Doktora gitmek zorundayım.
Kontrol edelim.
Hı hı.
Bir, iki, üç, dört, beş. Ah hayır.
Bir, iki, üç, dört, beş. Aa!
Aa!
<laughs> Merhaba doktor.
Merhaba, çıkartmaya benziyorlar.
Ha?
Lütfen otur.
Tamam.
Oliver, ne istiyorum biliyorsun.
Tamam. Bu. Cımbız.
Sağ ol.
Rica ederim.
Tamam. Hmm.
Oh.
Hmm. Bu da ne?
Mavi.
Vay!
Ha?
Söyle bana, bu çıkmadan önce ne yapıyordun?
Yemek yiyordum.
Tam olarak ne yiyordun?
Fast food. Doktor, şimdi ne yapacağım? Elma. Temizlendi. Hmm.
Harika iş çıkardın Oliver. Sağlıklı yiyecekler yemeye çalış.
Vay be.
Vitaminlerle dolu.
Tamam. Çıkartmalar gitti. Yaşasın, yaşasın. Teşekkürler doktor.
Rica ederim.
<laughs> Hoşça kal.
Güle güle.
La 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 la. Çiçekleri severim. La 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 la. Güzel kokuyor. E, çiçeklerin suya ihtiyacı var. Evet. La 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 la. Ellerimi yıkamam gerekmez mi? Öyle düşünmüyorum. Bitti. Oh hayır, cildimde bir şeyler var. Doktora gitmem lazım hemen. Merhaba doktor.
Çıkartmalar olan bir çocuk daha. Otur lütfen.
E, tamam.
Sana bir bakayım. Analiz için örnek almam gerek.
Hap.
Oo.
Hay aksi.
Ha? <laughs> Mikroskop lütfen.
E, tamam. Mikroskop. Bir saniye lütfen. Hmm. Hazır.
Ha, sağ ol. Ayrıntıları kontrol edelim.
Ha ha.
Hmm. Hmm. Ellerini yıkadın mı?
Neden ellerimi yıkamalıyım?
Tatlım, ellerini düzenli olarak yıkamalısın.
Aa, tamam. Sabun. La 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 la.
Ho! Çıkartmaların nasıl oldu?
Çok daha iyiyim. Teşekkürler doktor. Süper. Güle güle doktor.
Güle güle. Sağlığına dikkat etmelisin.
<laughs> Yaşasın, yaşasın, yaşasın.
<laughs> Bu ne dağınıklık?
Ha? Anne?
Çocuklar, etrafı dağıtmayı bırakın. Temizleyin.
Uh-oh. Um.
Temizleyin.
Hmm. Ne yapacağımızı biliyorum. Hmm. <laughs> <laughs> Elektrikli süpürge hızlı temizler. Hadi başlayalım. Oo! Dur. Ah, elektrikli süpürge bozuldu. Ah hayır. Ne yapacağız? Merak etme. Bunu düzeltiriz. Oo! Ha? Elektrikli süpürgenin içindeyiz. Hadi oyuncakları bulalım. Evet. <laughs> İlk oyuncak. Bir, bir oyuncak daha. İki, bir diğeri. <laughs> Üç, dört, bir ayı bak. Beş, bir köpek, bir köpek. Altı, yaşasın. Bütün oyuncaklarımızı bulduk. <gasps> Başardık. Elektrikli süpürgeyi bir daha yetişkinler olmadan kullanmayalım. Ah evet. <laughs> Hadi boyayalım. Yeşil. Diana'ya bir şakam var. Pembe. Diana, burada ne var? Ha? Nerede? İşte. <laughs> Hmm. <laughs> Ah hayır, ne yaptık? Merak etme, yıkarız bunları. Tamam, hadi gidelim. Evet. La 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 la. Bekle, ha? Çamaşır yıkamayı bilmiyorum. Ben de ama çözeriz. Hadi başlayalım. <laughs> Yıkama kapsülleri. Hmm. E sence bu yeter mi? Maksimum baloncuk için hepsini ekleyelim. Hı hı. <laughs> Hadi. Bip bip bip. Bip. Hadi oyuna devam. Yaşasın. <laughs> Bu da ne? Ha? Gidip kontrol edelim. Hı hı. <gasps> Oo. Çamaşır makinesi bozuldu. Hadi düzeltelim. Evet. Yuhuu. Vay be. La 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 la. <laughs> Woohoo! Bütün baloncukları patlatalım. Hadi başlayalım. <laughs> Hadi, hadi, hadi. Hayya. <laughs> Üç, iki, bir.
Üç, iki, bir.
Yaşasın. <gasps> Makineyi tamir ettik. Evet, bir daha asla çamaşırları kendimiz yıkamayalım. Hadi. <laughs> Hadi bir film izleyelim. Hayır, çizgi film. Hmm, film. E, çizgi film, film, çizgi film, film, çizgi film. Hayır. Ha? Ha, bozuldu. Hmm, hadi düzeltelim. Hmm. Aman tanrım, televizyonun içindeyiz. Vay. Oh, oh. Ne yapmalıyız? Buradaki tüm ağları temizleyelim. Tamam. La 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 la. Ay! Mükemmel bir top oldu. Evet, bitti. Başardık.
Başardık.
Yaşasın. Çocuklar cihazları kullanırken dikkatli olun. Anne babanız olmadan kullanmayın.